Bugünkü sekreter. <laughs>
Neden böyle oldu bu?
Hmm. Başarılı. Bir de şunu açacağım. İnanılmaz güzel kokuyor. Şöyle. Bu da mangolu protein shake. Hadi bin. Bu market alışverişi bolca peynir içerir. Bakkalımsı bir yer var. Buradan kızarmış tavuk alacak Koran. Arada böyle yapıyoruz. Özellikle biz dışarıdayken mesela yemek hazırlayamayacağımız zamanlar e, kızarmış tavuk alıyoruz. Yanına da böyle ufak tefek bir şeyler hazırlayıp akşamı öyle geçiştirmiş oluyoruz. Yana oradaki kütüphaneden şöyle kitaplar aldık. Renkli renkli ilgisini çeken, genellikle hayvanlı almaya çalıştım ben. Bayağı okuyacak akşamları kitabı oldu. Banyosunu yaptırıyorum. Ondan sonra böyle yavaş yavaş artık yatağa e, girip böyle bu tarz şeyleri okuyup ondan sonra yarım saat bir saat sonra dalıyor. Orada tırnaklarımı göstermeyi unutmuşum. <laughs> Koran şey diyor, sararmış gibi duruyor. Gerçekten böyle beyazmış da hafif bir sarı alt tonu varmış gibi. Selam. Şöyle tam çıkmadan önce bir selam vermek istedim. Hem böyle burnumun ikinci ay güncellemesini yaparım. Hem de böyle neredeyiz, ne yapıyoruz falan onlardan bahsederim. Bir süredir Instagram'da yokum, bir şey paylaşmıyorum. Yaklaşık iki ay olacak. Bu videoyu izlediğinizde daha ne kadar olur emin değilim. Bir güncelleme yapmak istedim. Ay sonunda Türkiye'ye gidiyorum, Ankara'ya gidiyorum. Çok heyecanlıyım, çok çok az kaldı. Bir de yarın burnumu yaptıralı tam iki ay olmuş oluyor. Şöyle birazcık göstermek istedim burnumu yandan ve Önden göstereyim. Doğal durduğunu düşünüyorum. Ve e, yüzüme burnum çok güzel bence gitti. Sonuçtan çok mutluyum. Yani iyi ki yaptırmışım. Evet, ilk zamanlar bayağı böyle zorlu bir süreç yaşadım ama sonuçtan çok memnunum. Önemli olan da <laughs> zaten bu, o süreci atlattığım için artık çok dikkat ediyorum. Burnumu bantlamıyorum akşamları yatarken. iki ay boyunca bantladım, artık bıraktım. Çünkü doktor kontrolüme doktor artık bırakabilirsin dedi. Ve burnumu gördüğünde ince derili olduğun için çok şiştin. Zaten bunu önceki vloglarımda da biliyorsunuz. Çok şiştin ve hala yani buradan bile görürken burnun ne kadar şiş olduğunu anlayabiliyorum dedi. Bana o kadar da şiş gelmiyordu aslında ama o söyleyince böyle ya hala o kadar şiş, daha da mı küçülecek falan diye düşünüyorum şu an. Yine de çok mutluyum. Masaj yapıyorum aklıma her geldiğinde. Korhan'la Milena beni aşağıda bekliyor. Ben de yanlarına gideceğim birazdan. Hem bir market yapacağız hem de uzun zamandır gitmek istediğimiz bir kafe vardı. Oraya uğrayacağız. Bir kahve içeceğiz. Güzel bir cumartesi akşamı planı. Yani mis gibi bir hava var. Böyle bahar havası. Şununla şu an terledim, öyle söyleyeyim. Çıkaracağım büyük ihtimalle birazdan. Şöyle hızlıca çıkıyorum ben o zaman. Ug'ların mevsimi geçmeden artık son kez giyiyorum bence. Saçlarım da çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Burnumu <laughs> biraz daha göstereyim. Gerçekten böyle bir değiştim gibi hissediyorum. Çok güzel hava. İnanılmaz güzel bir hava var. Şuradan kara bulutlar geliyor ama. <laughs> Gel buraya hadi gel. Dubai çaklı kruvasanmış. Korhan da çilekli, kremalı, muzlu bir kruvasan söyledi. Yanına Hindistan cevizi sütlü kahve söyledim. Gerçekten çok güzel gözüküyor hepsi. Ben Dubai çikolatalı bir şey ilk defa yiyeceğim böyle. Hani kendisini de denemedim açıkçası. Şunda gelmedi ama içinde şey var. Böyle Antep fıstıklı bir dolgu yapmışlar içine.
Buna kadar güzel bir
Çıtırtılık kapmış değil mi? Evet.
Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric,
O kadar güzel bir manzara var ki. Çok güzel. Aslında eve geçiyorduk. Ama birazcık yürümek istedim. <laughs> Bir de o kadar şekerli bir şey yiyince böyle biraz da yakarız diye düşündüm. Yani şu anda on yedi ay bir haftalık. Ama on sekiz ay ataklarını artık ya bence bir süredir başladık ama şu an dolu dolu hissediyoruz böyle on sekiz ayın gelişini.
I found heaven in your eyes, tell me it's all mine, holding on too tight. You're like a neon sign in a starless night, showing up so bright. Can't get over how you talk to me, like I'm all you ever gonna need. Seeing colors that I've never seen. I love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I love it how you love me, love me.
Günaydın. Şimdi kahve almaya gidiyorum. Oradan birazcık parka gideceğiz ama böyle piknik gibi bir alana gideceğiz. Tam böyle çocuk parkı gibi bir alan değil. Şöyle bir koydum, sen onu düzeltirsin. Şey söyleyeyim mi? Kameradan bile o kadar büyümüş gözüküyor ki şu an Milena gözüme anlatamam. Resmen boyu uzamış gibi geldi. yirmi dokuzunda on sekiz aylık oluyoruz. Hatta aşımız da var o gün. Ertesi gün de Ankara'ya. Kocaman oldu kızım ya. Shoreline'e geldik. Şöyle göstereyim. Koran çok seviyor Shoreline, <laughs> o yüzden her gün geliyor. Şaka şaka. Koran burada çalışıyor. Bugün de aslında başka bir yere gidecektik. Sonra sürekli plan değiştirdik. Oradan oraya, oradan oraya gittik. Böyle kafamıza göre takıldık yani. Şimdi de bu küçük kıza böyle tatlı bir ayakkabı alacağız eğer numarasını bulabilirsek. Her gün buraya gelmek nasıl hissettiriyor? Her gün değil yani, sonuçta gelmek zorundasın ama pazar günleri gelmek nasıl hissettiriyor, öyle diyeyim sana.
Yani kızınla vakit geçirdiğin için çok sıkıntı yok.
Yine Doktor Joe's'a geldim. Şimdi protein shake alacağım. Korhan'la Milana'da şu e, Gravity alanına gittiler.
Ee, biraz önce eşya sattık. Oradan da Marsaskala'ya geldik. Şimdi böyle hem Milena'yı yürütüyoruz hem de biz vakit geçiriyoruz. Burada çok seviyorum gerçekten. Uzun zamandır da gelmiyordum. Bu sıralar evde çok canı sıkılıyor. Çünkü ben Milena'yla çok fazla dışarı çıkamıyorum artık. Özellikle arabayı satışa koyduğumuzdan beri otokoltuğu kaldırdık Milena'nın. Dondurmayı elinden aldık diye ağlamaya başladı. Yeter bence, sence? Birazcık alabilir miyim ben de? Ben de alabilir miyim? <laughs> Hava biraz soğumaya başladı. Zaten kararıyordu yavaştan. Eve geçeceğiz şimdi. Milena bir tur daha atma kararı aldı. <laughs> Dondurmayı yedikten sonra yakmak istiyor galiba şu anda. Manzara gerçekten çok güzel. Bak bırakınca gidiyor. Resmen kendi kendine sürmeyi öğrendi yani. İlk başta mesela bunu yapmıyordu. Şimdi birazcık gidiyor. Yakında mesela şunu çıkartırız.
Ne?
Milena Hanım, baharı getirmişsiniz görüyorum ki. Kombininiz çok güzel bugün.
Ne baharı? Yaz geldi yaz.
<laughs> Gözlüğünü niye takmadın?
Arabada çünkü.
Arabada mı?
Kızımın gözü nerede?
Galiba evde. İyi gideyim o zaman, ben de kendime kahveyi de alayım.
Sen?
Biz şimdi Marsaxlokk pazarına gidiyoruz. otuz Nisan'da Ankara'ya gidiyoruz biz Milena'yla. Böyle birkaç tane hediyelik eşya alacağız gitmeden önce. Oradan bana şapka almaya geçebiliriz. Oradan da... Aa, kuş ölmüş. Yazık ya. Çok serçe ölüyor burada. Sürekli bizim terasa falan da böyle geliyor. Cama çarpıyor. Bizim terasın camları da büyük olduğu için. Oradan şapkamı almaya geçeriz. Oradan da eve geleceğiz. Ee, geçen hafta çok güzel mangal yakmıştık terasta. İnanılmaz lezzetliydi. Ee, bugün de yakacağız. Yani Korhan yakacak. <laughs> Ben yapmayacağım. Salatayı ben yaparım. Mangal sende.
Tamam.
Deal. <laughs> Belki haftaya Daha farklı bir şey yaparız. Gozo'ya mı gideriz artık bilmiyorum. Çünkü bir sonraki hafta Çilek Festivali var. Ona gitmek istiyorum. Arabaya bin önce Milena'nın bir gözlüğünü göstereyim. Bir göstereyim bir gözlüğünü ne olur. Hızlı ve öfkeli. Bir bakın Milena Hanım. Milena Hanım. Milena Hanım. O kadar sıcak ki yandım yani. İnanılmaz bir hava. Marsaşular geldik şimdi. Birazcık uzakta park ettik arabayı. Çünkü havadan dolayı büyük ihtimalle çok kalabalık şu anda. Turistler de gelmeye başlamışlar oluyor Malta'ya. Malta nüfusu çok düşük olmasına rağmen yazın sadece beş milyon nüfus alabilen bir ülke. Yazları çok kalabalık oluyor cidden. Ama yazı güzel ya buranın. Zaten kışın çok da bir şeyi yok yani. Dünya değil mi?
Evet.
Çok güzel. Çok severim.
Malta eriği.
Malta eriği, evet. Anneannem soyar verir hep bana.
Şey çok güzel kaktüs bak. Şöyle bir kaktüs gördün mü? Baksana. Püre olmuş o.
Evet. Çok güzel. Ve her bahçede yeni dünya, yani Malta eriği var. Böyle mahallelere park etmeyi ya da mahalleler arasından arabayla geçmeyi çok seviyorum. Hem oradaki şehri tanıma fırsatı buluyorsunuz hem de yeni yerler keşfedebiliyorsunuz. Annemle bir kere e, Gürcistan'da <laughs> kaybolmuştuk ve böyle çok güzel mahallelerin arasından geçmiştik <laughs> kaybolunca ve şey dedik yani, hani kaybolmasak buraları göremezdik diye. Burası da aynı şekilde, ben çok güzel bir mahalleymiş, çok beğendim.
Evet, botanik sokak gibi.
Evet, çok güzel. Evet, şimdi pazara geldik. Yani buranın pazarı böyle. Çok güzel bence. Gördüğüm en güzel pazarlardan bir tanesi. Ve çok turistik bir yer burası bu arada. Bakın böyle boylu boyunca uzanıyor ve biz daha ilk başına dahi gitmedik.
Trip around the harbor, just five euro. Three for ten. Three for ten with the discount.
Şunu kendime, şu ikisini hediye aldım. Şöyle bir iskambil kağıdı ve şu bardaklardan ikili böyle bir set yaptım. Thank you.
<laughs> Milena'nın ilk büyük salıncak deneyimi. <laughs> Ya sen o kadar büyüdün mü? Ay düşüyordum. Pazarda gezerken bir tane kadın arkadan saçlarının rengi ne kadar güzel senin öyle dedi. Sonra durdu. Ya senin stilin çok güzel dedi. <laughs> Çok tatlı.
Doğal görmeli yani.
Şu limon ağacına bakın. Çok güzeller.
Şundan alıyoruz normalde işte bir bayramda.
Bak şöyle bir şey de var. Patates salatası ve Amerikan salatası. Hadi al bunları koy. Bunları koy. Koy bunları anneciğim. Koy. <laughs> Yeme yeme. Aferin.
Burayı.
Daha.
Bunlar Milano sayılır aslında ama.
Evet.
I pay by card. Evet.
Sen buradan mı almıştın geçen sefer?
Ha?
Sen geçen sefer buradan mı almıştın?
Bunlar hep aynı.
Hı.
beş dakika galiba.
Tamam gidelim o zaman. Bu da güzel aslında. Ama sanki lacivert mi? Orhan açık renk kirlenir dedi. Bence koyu almalısın ya. Sanki bu renk. Lacivert aldım.
Gelişe bakar mısın? Hoş geldin.
Ay.
<laughs> Yardıma ihtiyaç var mı? Ustam.
Geliyor küçük usta.
<laughs> Çırak olur ondan, çırak. Çok güzel gözüküyor. Ama daha kalın oldu geçen haftadan sanki.
Evet çünkü geçen hafta şey e, yumuşak olmadı.
Hadi içeri.